Tamam, o balıkları da sen alırsın işte bak. Balıkları, etleri. Gecede de vardır.
Etler pişsin. Etler pişsin.
Ha, bu dandik oluyormuş.
Et bunlar pişti.
Ne lazım? Yok ya böyle
Oh tamam.
bir tane de yumurta koyayım bakayım. Ha, yumurta buna koymuyormuş. Ne koyabiliriz? Karpuz. Karıştır bakayım.
Tamam, ben tokum. Yemeğim de var.
Ne oldu? Aa, yine çöp oldu. Kahretmesin.
Ne çöp ettin?
Ediyor ediyor. Her şey çöp ediyor bu adam ya. Her şey çöp ediyor.
Hadi gidelim mi?
Hadi gidelim.
Abi gece gitmeyelim ya. Niye gece gidiyoruz? Bu adam
Ay gidesiye sabah olur orası.
Anca abi.
Yemekleri de alın.
ben aldım.
Benim de bir sürü yemek var.
Suları doldurun.
Bir sürü de suyum var. Şimdi şeyimi de içiyorum. Meyve suyumu. Hop içtim.
Hadi.
Çorbamı da içeyim.
Düş.
Hop içtin.
He?
Nereye gideceğiz lan? Ya biz nerede?
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Üstümde şu varmış. Şunu bir koyayım bardakları da. Heh. Neredeyiz? Şimdi kuleye çıkacağız.
Abi ben
Kuleye çıkacağız abi, kuleye. Şu adamın evi vardı ya, kule.
Beyaz Kule'ye.
Değil mi gece?
Adamın evi nerede?
Evet bence oradan. Bence de oradan.
Ne oradan gidelim, hızlı hızlı gideriz ya.
Evet.
Beyaz Kule mi? Pardon.
Hayır abi. Adam kule şey, neredesin abi sen? Geminin oraya gelsene.
Beyaz. Bugün oraya mı geleyim? Dur bir dakika.
Hı, Beyaz Kule.
Dur bir saniye. Boğuluyorum bir saniye. Bir dakika.
Minas Tirith'e Beyaz Kule diyorlardı değil mi?
Bilmem o kadar.
Şöyle.
Ulan niye düşüyorum ben?
Neredesin önce abi sen?
Ya da başka yer miydi ya?
Ha tamam.
Gelmedi.
Elektrik şartelinin oradayım. Elektrik yerinin oradayım be. Ev nerede ki?
Oha ta nereye gittin oğlum? Gel abi gel.
Bir dakika geliyorum.
Gemiye gel gemiye gemiye.
Tarlaya doğru geliyorum. Şu an. Tarlanın jeneratörü var ya, elektrik şey pompaladığı elektrik getirmiş. Oraya geliyorum.
Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Şu adamın evi vardı ya adamın evi.
Adamın evi neredeydi lan?
Ha soldan gel sola dön sola dön. Sola dön abi. Ben seni yüzerken ha çık oradan. Dümdüz gel.
Ben geliyorum ben.
O büyük ev. Evet.
Ha büyük kuleye çıkacağız.
Bir dakika.
Tahta kule.
Tahta kule. Geldim galiba. Dümdüz geldim. Bu eve girdim. Tamam.
Üst kata çıkacaksın yandan merdivende de.
Yandan merdiven mi? Ha, doğru.
Yandan merdivenden. Üst kata zipline'a kadar geliyorsun abi.
Ha, oradan aşağı iniyorduk zipline'dan.
Tabii tabii. Buradan böyle kayacağız.
Dur bakayım.
Whee!
Ya zipline dolu kayamıyorum.
Böyle kayabilirsin abi.
Allah! Allah! Düştüm. Lan niye basmadım?
Ondan sonra da buradan.
Yani dışarıda camdan çıkıyoruz.
Biz niye böyle bir salaklık yaptık?
Ondan sonra buradan.
Bir dakika neredesiniz abi? Yine zipline'a basıyorum değil mi?
Abi biz neden böyle bir şey yaptık ki ya?
Yani evet ya abi böyle bir şey yapmaya gerek yok.
Yol var ya.
Yürünüyordu. Ben oradaydım çünkü.
Gelin abi.
Yani Allah'ım yarabbim. Abi! Abi!
Ya gece bastı abi.
Ne?
Gece bastı.
Abi inanıyor musun buna?
Vallahi gece bastı.
Abi buna dikkat et. Tehlikeli adam.
Benim okumu verir misin? Yayımı.
Yayın elinde.
Al.
Hayır. Full yay vardı ya abi ondan bahsediyorum. Gel abi gel gel gel. Buradan buradan.
Oradan çıkamıyorum.
Oradan değil ya. Oradan değil oğlum.
Ha, çıkılmıyormuş.
Ara point'i açtık biz. Merdiven var şurada. Şu değil mi?
Lan aşağı düştüm ya.
Buradan bir merdiven var. Enot nerede o merdiven?
Buradan da galiba.
Ben aşağı düştüm de geliyor. 20. katmış orası.
Ha, okey. Buradan.
Acaba ne olmuş da dünya böyle bu hale gelmiş?
Ulan çakal gelir buraya. Ağzını kırdım çakalı.
Çorba içeyim ya.
E hadi gece ya.
Çorba
Ne var be? Geliyor.
Çorba içtim. Güzel.
Aşağı düştüydüm.
Ben de çok.
Sana ihtiyacımız var burada.
Atlasana geç aşağı. İhtiyacım var. Abi.
Oklarımı geri verin ha.
Aa, metal ok ben de yapsaydım keşke.
Evet şimdi buraya çıkacağız.
Buraya anahtar lazım bunlara. Anam bunun içinde hayvan var.
Allah bomba atıyor. Abi hayvanları sen mi çıkardın dışarıya? Vur vur, bir tane vurunca bırakıyor.
Ben çıkarmadım.
Önce arkamda önce.
Allah! Oğlum ne oldu?
Abi niye bu?
Al şunu. Hayvanlar kendinden çıkıyor.
Abi yardım edeceğiz mi?
Oğlum bana saldırdı görmüyor musun?
Gece. Ya elinde kılıcım var, saldırsana şunlara.
Ya dur. Benim canım çok az abi. Gecenin mikrofon kapalı farkında değil.
Evet. Çok iyi dedin abi. Çok süper dedin.
Allah versin.
Tam nerede? Bir tane mi kutu var? Bu da burada.
Çıkalım.
Gel önce abi gel.
Oğlum çıktım ben yukarı.
Aa, FPS düştü.
Gece gel. Çıktık biz yukarı.
Allah.
Biz çıktık yukarı. Yanımda %50 kaldı.
Benim 25.
Önce abi şuraya baksana.
Gördüm o kırmızı aşağıda da gördüm. Koskocaman balığı niye hayvana veriyor?
Verelim. Garibim bize belki şey yapar.
Faydası olur.
Minnet duyar. Ha, şurayı açalım.
Hiç duyacağını düşünmüyorum.
Abi orayı da aç. Kestirmeleri açıyoruz hep. Ah şey çanta.
Yukarı çıkacağız.
Titanyumu da bulduk. Oh, metal oku da aldım.
Titanyum mu buldun? O, hadi bakayım.
Beleşten kiminse artık.
Abi burada bak buraya gelin. Buraya
Nereye?
Nereye abi?
buradan çıkılıyor mu? Buradan sandığı aldım ben. Bunların tepesinde sandık vardı.
Gel önce abi gel gel.
Bu tarafta var bakalım bir de.
Gel hele gel gel.
Yok. Ha para varmış bir tane.
Gel gel.
Gel hele gel gel. Bu tarafa bu tarafa önce abi bak.
Ya bir dur. Lan biliyorum o tarafa olduğumu. Sandık var.
Abi gel gel buraya gel.
Nerede?
Lan bir dur.
Ben gidiyorum ya.
Aşağı düş. Sıkıştım. Sıkıştım.
İşte neymiş?
Ya işte. Aa, vallahi çok kötü yere sıkışmış. Oradan çıkamazsın abi.
Söz dinleyecektin abi.
Ne olacak?
Söz dinleyecektin.
Ha,
Sandık koyun lan bana buraya.
Bizde böyle.
gece kutu getirsene. Kutu getirsene bir tane.
Kutusu.
Çıkamaz buradan.
Koyamayız ki oraya.
Koyarsınız
Ya
Abi ne işin var orada ya?
koyarsınız.
ya abi unstuck diyeceksin işte.
Kahveniz benden arkadaşlar, hoş geldiniz.
Unstuck.
Biriti geldi. Biriti şerefine sıkıştım burada Biriti. Ya abi buraya nasıl sıkışır bir insan ya? Çekilsene abi.
Ne işin var orada?
Abi kaydık işte ya. Abi loot peşindeyim.
Kutu var mı gece kutu?
ESC. Return unstuck. Unstuck yapıyorum. Tamam.
Heh, anstak yap.
Yap gemi.
Teleport in safe location. Oo.
Nereye gitti acaba?
Oho gemideyim. Neyse.
Boş gel abi. Gece metal oklarımı verir misin? Teşekkür ederim.
Kahveniz benden arkadaşlar, hoş geldiniz.
Gel şunları öldürelim ya.
Oo. Osko baba. Hı. Merhaba canım. Oskocuğum. Ahmetciğim nasılsın? İyi misin? Osko.
Lan
Sefa değil miydi adı ya?
Sefa. Tabii. Yok ya ona <laughs> Abi yüzünden. Merhaba abim. Kirayı bıraktım. Yemek yiyeceğim şimdi. Sen nasılsın ya? İyi Sefa ya. Sağ olasın ya. Yani görüşemiyor seninle.
bak oklarımı çalıyorsun.
O kavgası çıktı.
Abi oklarımın hepsini çaldı.
Oy.
Kaç tane okun var? Söyle bana.
Lan 7 tane okum kaldı.
Ama doğruyu söyle bak.
7 tane metal okum kaldı. Atar mısın?
Al.
Bir tane bir tane atıyor ya utanmadan.
<laughs>
Abi ben bu çocuğu atacağım, gemiden atacağım ya.
Oh, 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 oh.
Al al al. Tamam dur dur orada.
Hadi be asansör be.
Taşlar ne yapayım? Al taşları ben sana atayım ha.
Al tamam 17 tane var benim de şimdi. Eşit olsun.
Tamam bende 20 tane var şu an yeter.
Senin elindeki titanyum mu?
Ne?
Ha, yok korktum ya.
Hayır.
Nasıl bağırdı lan?
Kork.
Nasıl hırslanmış?
Abi görüyorsun değil mi? Nasıl hırslı, nasıl hırslı böyle bir şey görmedim.
Yok. Ver lan tutarım.
Al sana deri atayım al.
Ha, ver. Bende toplansın öyle şeyler. Kafa varsa kafayı da ver.
Kafana da ne kafası?
Boşuna yer kaplamasın.
Hah,
Ha gerçi o steklenmiyor değil mi? Stekleniyor mu?
Abi şunu vereyim ben sana.
Bilmiyorum.
Şunu vereyim. Bir saniye. Al. Kesin vardır sende bu. Şunu al.
Var.
Şunu al.
ben gidiyorum ya.
Şunu al.
O da var.
Vardır.
O da vardı.
Bu arada
Al. Okları al. Ok attım.
çakal etlerini bana atabilirsiniz.
Okları attım. Yere okları attım.
Al. Etleri sen al o zaman.
Çakal etlerini bana atın abi.
Eti attım. Attım, eti de attım.
Sen al.
Kafasını da attım. Al sana kafası.
Kafa bende. Tamam devam.
Tamam hadi gidelim. Çakal kafası.
Kafası yeni geldi ha.
Çakal değil ki bunun kafası.
Niye kafası?
Çakal mı bu?
Nereden?
Sırtlan değil mi?
Sırtlan işte.
Tamam.
Sırtlan çakal.
O işte Osko. Sırtlan.
Çakalla sırtlan aynı şey mi?
Yok değil. Farklı bir şeydi. Ben var bizde.
Oo gençler.
Ne gençler. Yanımda oldu bak.
Karşıya bakar mısınız?
Ya hadi hadi.
Abi düştüm. Aşağı.
Üf ya önce abi önden gönderecektik. Ölecekti sonra biz gelecektik.
Ne yapacağız burada?
Bunun zincirlerini çözmüş bu. İki taneymiş. Abi savaşa hazır olun.
Hep hikaye vardır ya. İki taneydi ama o onu yemiş.
Ne diyorsun lan? Ağzını yüzünü kırarım ha.
Nereye gitti?
Yo kafasında bak.
Ben de böyle bir uçtu gitti.
Oğlum onu zincirleyeceğiz. Zincirleyeceğiz.
Bence abi bu ne? Bir de mutboy mutboy. Et atın abi buna. Et ver et ver et ver.
O ne lan?
Lan
Taş atıyor bu.
yukarıdaki taş atıyor.
Abi bana taş attı. Yok hayvan uğraşıyor. Taş atıyor hayvan. Benim peşimde lan. Abi şunlar bir şey yaramıyor mu ya? Bağlamıyor mu şunlar?
Tamam tamam yaralanıyor. Bak yaralanıyor. Yeşillere attı. Sanki var ya öyleyken.
Oğlum sekiyor. O ok sekiyor oğlum.
O oklar sekiyor.
O oklar sekiyor oğlum.
Evet.
Normal vuracaksınız.
Evet ok vuramıyoruz.
Rage atınca bence ok atmayalım.
Oha. Nasıl vuruyor?
Ok vuramıyoruz galiba. Lan benden git. Allah belanı vermesin.
Ha şimdi vuruyoruz.
Oğlum yerler de çok kötü.
Şimdi vuruyoruz. Vur.
Şimdi vuruyor.
Vuruyorum ben şu an.
Ben koşayım arkadaşıma yardım edeyim.
Öleceğim ben. Heh, şimdi bak parlarken bence kaçın.
Gel lan buraya.
Oğlum bende oğlum ne oluyor?
Senin ağzın.
Oğlum çok kötü yiyor beni. Çok kötü yiyor oğlum, çok kötü yiyor. Lan vursana şunu.
Abi vursana.
Kaç.
Aa buna öyle vurulmuyor.
Nereye vuruluyor?
Hayır hayır bak. Vuruluyor ama bak şun parlıyor ya. Parladığı zaman oklarını sekiyor.
Tamam işte parladığı zaman vurulmuyor.
Oğlum dur. Oğlum canım 15. Bana gelmesin söyle.
Aha benim öleceğim. Öleceğim. Dokunmasın bana, vurun.
Vurmaya çalışıyoruz ama yaklaşamıyor. Onlara.
Tamam parladı.
Allah kahretmesin. Bende. Bende.
Ben de.
Dinlendi biraz.
Tamam vur.
Good boy, good boy. Vurulmuyor ki gece yine.
Vuruluyor ben vuruyorum. Ha şimdi vurulmuyor.
Allah kahretmesin, her taraf yeşil yeşil. Ben buraya saklanıyorum azıcık.
Ulan yürümüyor.
Geliyor. At. Önce abi vurdum. Mermi bitti.
Allah belası.
Ok bitti.
Etraftan topla, etraftan topla.
Ben.
Vur şimdi. Şimdi vurulmuyor.
Kaç. Yerden ok toplayalım.
Adamın üstünden de topla. Bak şimdi topla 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 topla, yemek yerken topla.
Ben şu yerdekileri
Aç.
Aha öldüm.
alayım lan.
Allah ben de öleceğim. Oğlum bir canım var. Abi öldüm. Ay, selamlar. Raid mi geldi? Raid gelmiş. Musti'den gelenler hoş geldiniz. Hangi Musti? Tanıyor muyum ben Musti'yi? Ay, merhaba Musti'den gelen. Burak. Aleykümselam hoş geldin. Renzon hoş geldin. Uğur hoş geldin. Musti merhaba hoş geldin.
Biz nasıl kalkacağız abi şu an?
Ben öldüm.
Sen de öldün. Herkes öldü o zaman.
Hepimiz öldük. Belki şey çıkar. Stack çıkar ya. Stack da geliriz buraya.
Evet.
Ok yapalım o zaman. Ben bilmiyorum çünkü ok yapacağım.
Nasıl stack çıkmaz abi?
Çıkar ya. Niye çıkmaz?
Stack çıksa ne olacak? Öldük ki.
Tamam. Sıkıştık olur. Uzun süre basma olur.
Ya eşyalarımız gitmez.
Yani şu an
Yiyeceklerimiz.
Yani. Evet.
lan nasıl gitmez oğlum?
Yani.
Yine gidecek ki.
Gitmiyor ki. Unstuck'ta gitmiyor.
Birisi surrender çekecek mecbur.
Stack'ta stack'ta bekle 5 dakika ya.
Ha biri çekecek tabii. Evde
Envantöründe en az eşya kimde varsa o çekecek abi.
benim full.
Benim de full.
Kardeşim bende matara var.
Hayır bende çok fazla et var. Abi mantar önemli değil. Onu tekrar yaparız. Et önemli ama.
Evet.
Bende çok fazla et var.
Bende çorba morba var. Meyve suyu var 3 tane. Titanyum var.
Sende ne var önce abi?
Bilmiyorum bakayım.
Pınat var. Mango var.
Burada bir sürü yemek vardı ya. Dur bak. Bekleyelim 2 dakika. Belki stack gelir.
Abi tak gelmesi önemli değil.
Sen hayır biri
Birinin yine bizi kaldırması gerekiyor ya.
evet ölü halde.
Ha. Ha.
Sen bir surrender çeksen önce abi. Sende bir şey yok herhalde üstünde.
2'de yüzde.
Tamam.
Benim cidden dolu ya.
Unstuck çıktı bende. Gemideyim şu an.
Çıkacak dedim oğlum ben işte. Ben size ne dedim? Bekleyin dedim, unstuck gelecek.
Abi kim kaldıracak bizi?
Dur bize de gelecek şimdi unstuck. Bekle.
Tamam kim kaldıracak?
Tamam abi.
Bizi kim kaldıracak?
Tamam dur dur dur.
Ha ha bekle tamam.
Enorat dur.
Emre bekle sen. Dur.
Evet bekliyorum.
Yatağı yatmamız lazım.
Gemideyim. Evet işte yatağa yatmamız gerekiyor.
Evet. Onun içinde bir kişi en az item olan benim full ya.
Benim de full envanterimde çok yiyecek var.
Dur bir dakika ne? Surrender respawn diyorum.
Yiyecekler gitmesin.
Surrender respawn ben diyorum.
Evet.
2 bölü 3'ü. Benim oğlum falça malça ya. Yemekler de gidiyor ya. Bastım ya.
Lan ben de
Abi sende bir şey yoktur.
Ya her bokum gitti ya.
hayır önce bende et var. Çok fazla et var. Tamam. Onlar dur gitmemesi lazım.
Ben gemideyim. Geldim gördüm.
Tamam önce biz geminin en önündeyiz.
Abi bizi alırsın sen. En önde miyiz sence?
Evet.
Belki yukarıdasınız. Şu köşede misiniz?
Aynen yukarıda en üstteyiz. Yukarıda en üst en ön.
Burada mısınız? Gözükmüyorsunuz.
Ya abi ne saçma bir boss fight ya.
Yukarıda.
Sanki şey oynuyoruz.
Yukarıdan üstte değilsiniz. Köşede misiniz? Şu köşede misiniz?
Abi en öndeyiz en ön.
Burada değil.
En ön. En ön.
En ön. Ben geminin o üstü dediniz ya.
Tam en üst en öndeyiz.
Ben de. Dur ha gördüm gördüm. İkiniz de buradasınız. Alayım. Birinizi aldım. Kimi aldım bilmiyorum.
Geceyi aldım.
Find.
Beni al. Ya zırh yok ya sizde.
Ama tek
Bence ondan oldu. Bende zırh yok vardı. Geç öldüm mesela.
Ben asit vardı ya asit.
yapa o zaman.
Asit öldürüyor bizi. Ben saklanıyordum.
Mesela o ilk fight'ta da ben şey yedim.
Döndü bana vurdu.
Bana da kalkan yap. Dur beni yap.
Hadi beni de al.
Kaldırmadım.
Hadi beni de al. Hadi beni de al.
Aldım. Gece kalkarsa yataktan mutlu olurum yani. Başka yatak var mı bilmiyorum.
Ne?
Çıktın mı kalktım yataktan.
Tabii ki abi. Niye bekleyeyim durayım?
Al ikinci yatak.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Yatalak dedim.
Abi benim oltalarım yok.
Orada yatarsın.
Bana olta yapın, armor yapın. Çanta kaybolmuş abi ya.
Deri varsa yaparız. Tüy varsa bir de.
Ne? Benim üstümdeki... Ha duruyormuş lan yemekler. Çok korktum. Çok korktum.
Abi sen onları pişire koy. Ben deriler bende.
Ben pişireceğim şimdi.
Abi üzerini başaltı.
Derimiz var. Tüy lazım.
Tüy var oğlum, bir sürü tüy var.
10 tane tüy. Tamam. Çekil abi sen. Ben halledeceğim hepsini. Benim bak üstümde her şey kırılmış.
Şimdi şey nerede? Bizim kırpma şeyimiz nerede?
Makas. Oltayı alayım. Kırpa burada yukarıda duruyor.
Tamam.
Ama %50.
Ya boss fight nedir arkadaş? Şöyle bir oyunda Allah aşkına ya. Sanki şey oynuyoruz.
Abi sen de her oyunun her şeyinden şikayet ediyorsun ya. Vay.
Bir şikayet ederim. Çok haklıyım bence bu konuda. Böyle bir oyunda boss fight'in ne işi var?
Niye olmasın ya? Böyle bir oyunda olur esas.
Nasıl böyle bir alakası bile yok.
Tabii.
Alakası yok.
Nasıl ben yapayım burada ya? Bir sürü kaynak var. Niye yapmıyorsun?
O değil de biz neden healing şey yapmıyoruz?
Ne yap?
Ha, healing salve yapsak ya.
Healing C. Evet. Healing cell niye yapmıyoruz mesela? Yumurtamız var. Honey'miz var. Clay'imiz var abi.
Yap sen onu yap, ben zırhları ayarlayayım.
Yok.
Ben şu yumurtalara bir çökeyim o zaman. Değil mi?
Şu 20 tane var orada.
Önce abi şurada şey atıyorum ben sana. 9 tane et attım.
Ya,
Bunları da pişirirsen.
onlar kolay ya.
Ya bak lamamız çok olsaydı ya da ara ara yapsaydı.
Al etleri.
Bunları aldım. Bunlar benim.
Koydum etleri.
Bir sürü honey'miz var, şeyimiz var. Ben gideyim.
Tamam, body armor. Dur. Size kafalıkları vereyim ben. Onu takın. Önce abi al şu senin. Attım yere. Enot nereye gitti?
Kapalığı aldım, taktım, giydim.
Enot.
Ne?
Gel. Bunu al.
Dur bir saniye.
Şapkayı da çıkar. Burada.
Arkadaşım siz benim şapkam. Benim var ondan. Benim var.
Var mı bundan?
Evet.
Abi var madem niye söylemediğin, boşuna tüy harcadık ya.
Body yapardı ya.
Ne bileyim lan.
En azından body yapardı ya.
Evet.
Şimdi ok yap, yay yapsana sen hepimize 50 tane falan yapabilirsin.
Ne bileyim ben.
Tüy var çünkü. Malzemesi de var. Stone olmasa bile normal diğerini yap. Yapabilirsin. Taş da var çünkü. Tüy de var. Ingot da.
Kaçta yapılmıyor ya.
Taşta yapılan eski dandik olan.
Hı, ona gerek yok. Metal ingot çok yaparım ben.
Şimdi arkadaşlar
Hı. Efendim.
sizlere nasıl veriyorduk ya? Heh. 1, 2, 3, 4. Bunları paylaştırayım bir. Gelin.
Buzdolabına koysana abi. Çok daha rahat değil mi? Ben yiyeyim çünkü balık tutuyorum. Yemek yok ya.
Bir sürü yemek var aslında. Yaptık ya. Bir sürü yemek var
Yani
Yayın var mı abi?
ya.
benim yayınım var.
Yay yay.
Benimki gece bana bir tane daha yay yapabilirsin.
Yay, yay var bende.
Bitti çünkü.
Ok yok.
Tamam abi dur.
Şimdi önce abi şunu al.
Şunu al. Enorat gel.
Şunu al bak. Healing Seal koydum 5 tane. Bunu al abi. Şurada.
Kaç okun var? Enorat.
Şeyin içine koydum. Ya okum var benim. Okum var.
Ben o
Şeye ihtiyacım var sadece.
Al şunu al.
Yay. Hayır, yaya ihtiyacım var.
Yayı da yaparım ben.
Ulan 30 tane ne yapayım ben bu kadar şeyi.
bende de 30 oldu. Bende 60 oldu. Hatta 90 bir vereyim mi şu onu?
Sen aldın mı önce abi şey? Şeyi alsana şurada bak.
Neyi? Nereden aldın?
Healing Seal var.
Nerede? Göremiyorum.
Fırın şeyde buzdolabında.
Buzdolabında. Ha tamam onu da söyle. Yeniksel.
Onu al abi sen. Gece sen de şunu al.
Benim.
Buzdolabında yeniksel yok. Aa varmış.
Var.
Pardon pardon varmış.
Şunu al gece. Nereye gittin be?
Yadaydım dur. Geldi.
Abi bunun aküsü bitti. Yine akü lazım. Baba akü yok.
Nereye gitti bu adam?
Üst kattayım.
Üst kattayım. Akü lazım akü. Yemekler pişmiyor. Bayağı da yemek var orada.
Al gece.
Akü yok akü.
Al al.
Tamam. Ben birinize de body armor yapacağım.
Tamam.
Bana yapabilirsin body armor.
Bir de
Benim body armor'um yok.
Ama şeyler büyümesi lazım.
mızrak varmış %50.
Büyümesi lazım. Tüylerin büyümesi lazım.
Ya tamam o zaman hadi gidelim ya.
Dur abi şu şeyi yapalım.
Ben istemiyorum body armor.
Onu koruyor bu. Suları dolduracağız. Sularını doldur.
İşte. Abi suda ne var? Su aşağıda bir sürü su var.
Bilmiyorum.
Hadi gidelim hadi.
Dur yay yapıvereceğim. Alayım şuradan da. Bunları Hemen bekleyin.
Üzerinizi boşaltın ama. Üzerinizi boşaltın.
Tamam. Şuraya atacağım ben.
Abi sadece savaş şeylerini aldım. Tamtamlar çala çala gideceğiz. <laughs>
Oltayı bırakıyorum. Oltayı bıraktım.
Al şunu sen. Önce abi neredesin?
Tamam.
Üst katta yemek bölümünde.
Tamam. Sen de al abi şunu. Yedek bir tane daha var bende fazla da. Onu da birinize vereceğim.
Aldım. Bir şey almadım ki.
Ya biterse.
Ne aldım? Bir şey almadım.
Yere attım. Yay attım abi yay.
Yay. Ha o. Ha bende vardı ya. Ha.
Attım biter diye. Bitiyor ya.
Ya çabuk bitiyor. Hadi gidelim arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hazırız hadi. Suyumu doldurayım son.
Ben gidiyorum.
Yemek yok bende.
Aa, aa, balık var üzerimde.
Çorba içeyim. Çorbamı içtim ben. Hadi.
Geliyorum ben.